Oğluşum benim. Üzmedin değil mi oğlum komşu teyze? İyi baktılar mı oğlum sana? Ver bakayım bir yanak. Oh! Ah! Aa, prenses sen ne yapıyorsun burada kızım?
Beni almıyorlar içeri baba. Çok sıkıldım ya.
Sıkılma güzel kızım. Boya kokusu zararlı. O yüzden çıkarmışlardır seni. Ev havalansın biraz.
Tibet abiyle Tunç da geldi.
Hadi ya. Vefalı çocuklar bak yardıma geldiler herhalde.
Tam öyle değil baba. Gir kendin bak.
Allah Allah. Öf! Bu ne koku ya böyle? Ne yaptı bunlar? Kızım sen kardeşine bak. Hadi oğlum.
Böyle olmaz Suat teyze, bahçeye çıkalım.
Teyze yok.
Tekin. Kalksana oğlum.
Anne diyeceksin. Anne, anneciğim.
Tamam.
İşte o kadar.
Beni mi merak ettin Tibet?
Seni merak ettim canım.
Ne oluyor lan burada?
Merhaba Hüsnü amca.
Hayırdır Tunç?
Tekin aradı beni. Sarhoş gibi konuşuyordu. Merak ettim geldim ben de.
Bana da Zeliha aynen öyle konuştu.
Suat! Nazike kendinize gelin. Alo alo! Aa, bu nasıl bir koku ya?
Zeliha.
Önce rahatsız ediyor ama sonra alışıyorsun Hüsnü.
Zeliha, kendine gel. Zeliha kendine gel.
Tekin. Metin. Kalksana oğlum.
Belli Suat belli.
Metin, kalk,
Siz de alışmışsınız. Kudurmuştan beter olmuşsunuz ya.
Aşk olsun.
Alo!
Aşk olsun.
Alo! Kalksanıza eşek sıpaları.
Ben onu denedim. İşe yaramadı Hüsnü amca.
Ya, galiba Tiner'den böyle oldu bunlar.
Tiner mi?
Tekin. Kalkın oğlum.
Ya kaç kutu kullandı bunlar ya?
Tekin.
<laughs> Vay Allah'ım ya.
Alo.
Ey Allah'ım ya, bahçeye taşıyacağız mecbur.
Metin, kalksana oğlum.
Çıkın çıkın çıkın. Gidin, temiz hava lazım bunlara.
Hadi. Hadi.
Dur Suat.
Hadi Zeliş'im.
Tunç kaldır oğlum sen de.
Zeliha, hadi kendine gel.
Tibet sen de yüklen oğlum hadi. Suat.
Ben ne olacağım Hüsnü?
Zeliha.
Heh, iyice yıka oğlum, iyice yıka yüzünü oğlum, iyice ha.
Ne fena olduk Hüsnü. Bir an dedim bitti gidiyorum tamam.
Aman abartma Suat. İyisin işte.
Hala konuşuyor ya, hala konuşuyor. Deli olacağım ya. Bir kutu boyayla evi boyamaya kalkmışsın. İnsan biraz utanır ya. Bütün eve yetsin diye bastım tabii tineri.
Ne bileyim Hüsnü. 3 kutu boya, bir kutu tiner dediler. Ne? Ben tam tersini yaptım.
Teyze ne yaptın sen ya? Öldür bizi de rahatla bari ya.
O da olacak oğlum bir gün az kaldı, o da olacak. Tinerci Nazike.
Ay özür dilerim Hüsnü. Özür dilerim çocuklar.
Suat sen de kusura bakma anam.
Ne kusuru teyze, estağfurullah. Senin ipinle kuyuya inen de kabahat.
Peki nasıl oldun abi?
Hala kötüyüm abicim. Ya baba biz Tiner'e alışmayız değil mi bir kere daha?
Bilmem. Alışırsan da döverim artık. Ne yapayım yani? Ya Zeliş, hadi bunlar neyse. Sen bir de uyanık geçinirsin.
Dalmışım ya baba. Ay kafam güzel olmuş resmen ha. Son birkaç saat yok bende. Sen ne ara geldin onu bile hatırlamıyorum.
Bana telefonda attığın fırçaları hatırlamıyor musun?
Ben seni ayıkken de fırçalıyorum Tibet. Ay bu ne, niye şaşırıyorsun?
Sipariş buranın mı?
Gel oğlum gel gel gel, burası burası. Ayran da getirdin değil mi?
20 kutu değil mi?
Evet evet. Herkes bol bol ayran içsin. Pideleri sonra yersiniz.
Ay ne iyi akıl ettin Hüsnü. Ben yemek falan yapamazdım bu halde.
Ev iyice havalanmadan girmek yok Suat. Bol bol ayran için. Hadi bakayım içiniz temizlensin hadi. Bakkalı aradım. Yoğurt da geliyor. Ha Nazike hesabı öde.
Hayda. Niye ben ödüyorum acaba?
Nazike!
Üf, tamam. Boyayı ucuza getirdim diye sevinirken.
Bahşiş de ver çocuğa.
Tamam be, veririz. Yalnız az indirim yapsın söyle.
Yuh ya, yemin ediyorum yuh ya.
Ah.
İçi vermiyor Hüsnü, görüyor musun?
Sağ olun.
İçi vermiyor.
Görmez miyim Suat, görmez miyim?